Evet arkadaşlar, bugün ünlü kalecilerin ünlü kurtarışlarını yapacağız. İlk kurtarışımızı izleyelim. Defne telefon. Arkadaşlar tamam, bunu yapacağım, yapacağım, yapacağım.
Şimdi buraya da gösterelim. Siz de izleyin.
Kanal görme, kanalı görmesinler.
Kanalı görmeyin. Evet, bunu yapacağız. Ben sadece topu atacağım.
Ben de kurtaracağım. Üstümde Türkiye. Bas gaza Türkiye. Şimdi bak, ben böyle sağa yönelip sola atlayacağım.
Ben direkt topu atacağım.
Tabii altımda koltuk var, rahatım.
Evet.
Bakın ben burada böyle yapacağım. Sonra böyle atlayacağım.
Evet.
Arkadaşlar arada Ter Stegen kurtarışı da var. Sona kadar izleyin.
Evet.
Evet. Atıyor Defne. Ben buradan geldim. Bu pek olmadı.
Evet.
Ucuyla kurtaracağım elimi.
O zaman bir daha yapalım.
Şuraya geleceğim bak. Or- ortadayım ya. Buraya geldim. Sen atacaksın.
Biraz şey oldu, tamam. Ver.
Arkadaşlar hala olmadı.
Bence bir önceki, yani en baştaki oldu ama sen yap hareketlerini.
Hop. Mert! Mert oldu bence arkadaşlar.
Evet.
Hakan Çalhanoğlu efsane bir şut atmış. Oo. Arkadaşlar size de gösterelim.
Kanalı kapa biraz.
Bakın. Gördünüz mü? Belki gördünüz, belki görmediniz.
Evet, Ter Stegen Barcelona'da olduğu için Barcelona forması.
Biz de, ben de o formayı giyeceğim. Şimdi durdur.
Evet.
<clears throat> Arkadaşlar Hakan Çalhanoğlu'nun vurduğu ama Ter Stegen'in efsane bir şekilde kurtardığı Barcelona dönemlerindeki an. Onu yapacağız. Şimdi ben hazırım. De kuzenim atacak şutu. Ben biraz daha burada duracağım. Şuraya gelecek şut. Siz izleyin ve öğrenin.
Ay pardon, ben biraz yüksek attım.
Çok fa- Ayrıca dışarıya gitti arkadaşlar, gördünüz.
<laughs> Ben... Evet.
Oldu mu sizce? Yorumlara yazın. Bekliyorum. Diğer kurtarışımıza geçelim. Arkadaşlar Ter Stegen'i, ay Ter Stegen diyorum. Iker Casillas'ın penaltı kurtardığı bir anı buldum. İsterseniz size de hemen bir tane bir izleteyim. Bakın. Kanalı kapatıyorum.
Bayağı iyi bir kurtarış Deni- deniyoruz.
Şimdi penaltıların hangi tarafa atıldığını bilirse daha kolay olur şey yapması, kurtarması. Bu yüzden ben hangi yöne atacağımı belli etmeyeceğim.
Ayrıca Iker, ayrıca Iker Casillas Real Madrid'de olduğu için Real Madrid'den Ronaldo formamı giyiyorum. Bir, bir takımın santraforunun şutu kim olduğunu hatırlamıyorum. Sanırım Lukaku. Onun şutunu Iker Casillas penaltısını kurtarıyor. Hadi penaltı. Onu ana geçelim. Evet.
Şimdi ben hangi yöne atacağımı Yağız bilmiyor.
Şimdi kuzenim.
Çünkü ben kendime göre atacağım.
Arkadaşlar atlamadım ki.
Tamam, ben atlayacağım bir şey atayım o zaman. Biraz şöyle geç ki atlayabil, koltuk küçük ya. Evet.
Arkadaşlar nasıldı?
Yağız yüzüyle kurtardı. Şimdi diğer kurtarışımıza geçelim.
Bence oldu yani. Aman. Du uuu. Hatırlıyorum bunu arkadaşlar. Burada Messi'nin Dünya Kupası'nı almasını sağlayan o şey. İşte bakın. Kanalı kapattım. Gördünüz mü? İşte bu kurtarışı canlandırmaya çalışacağız.
Ayağıyla kurtarıyor. Söyle.
Arkadaşlar bununla alakalı bir formam olmadığı için Paris'ten Hakimi'yi giydim. Ne alakası var ben de bilmiyorum ama giyesim geldi.
Şimdi ben atacağım.
Tabii Fransızlardan Fransa takımı olduğu için biraz da mantıklı. Çünkü şutu Kolo Muani çekiyor.
Evet.
Şimdi başlayacağız.
Bir, iki, üç.
O benim sağıma atıyor, gördünüz mü?
Ha tamam. At, ver.
Sağıma atıyor.
Ha.
Şimdi bak ben yavaş yavaş ben böyle yavaş yavaş açılıyorum.
Şimdi ben biraz daha şey atacağım, pardon. Ay pardon.
Mindere takılıp duruyor kız ya.
<laughs> Bir, iki, üç.
Ben elimle kurtardım arkadaş.
Olsun, kurtuldu. <laughs>
Ayak ayak ayağıma doğru yerden.
Ama işte ayağına doğru atmam zor çünkü minder var ya. Tamam. Bir daha. Bir, iki, üç. Ayağına doğru attım. Bu sefer benim bir suçum yok.
Ah yedim. Bir de gol yedim arkadaş.
Bir, iki, üç.
Bence oldu arkadaşlar.
Bence oldu. Şimdi sen ka- kapat videoyu. Hayır öyle değil.
Şimdi
<laughs> Bir göz desene bir ilk önce.
hadi bay bay arkadaşlar.